Beşiktaş hedeflerinden 1-1 uzaklaşıyor Okan Koç. Kupa hedefinden uzaklaştı.
Şimdi
Şimdi de ligde üçüncülüğü hedefleyen Beşiktaş haftayı bir puanla kapatıyor. Üstelik Samsunspor'un yenildiği haftada.
evet. Şimdi yönetimi eleştiriyoruz. Oyuncuları eleştiriyoruz. Teknik direktörün hatalarını değerlendiriyoruz, yorumluyoruz. Ama en acısı ne biliyor musun? En kabullenemediğim şeylerden bir tanesi sevgili Cüneyt Şen. Göz göre göre Beşiktaş'ı doğruyorlar ve bunu önlem alınamıyor. Buna çare bulunamıyor. En acısı bu. Bak, kabul edilecek bir durum değil. Haftalardır yaşanan şey, yıllardır yaşanan şey. Hep gelen yönetim, hep gelen başkan. İşte geçmiş dönemden ciddi enkazlar alındı. İşte gerekli yerde gerekli reaksiyonlar federasyona, MHK yapılacağı söyleniyor. Ama bakıyorsun olan faturayı ödeyen yine taraftar. Sıkıntıları yaşayan yine taraftar. Maalesef bunun bir önüne geçilmedi ve geçilemiyor. Bir şekilde de geçilmesi gerekiyor. Bugün bakıyorum mesela Kadir Sağlam'a, işte Zorbay Küçük, Arda Kardeşler, Halil Umut Meler'ler. Ya arkadaşlar şimdi konuşuyoruz, ediyoruz, sizleri burada değerlendiriyoruz performanslarınızı. Algı mı ya da art niyet mi veyahut da görmüyor mu veyahut da kötü niyetli değil gibilerinden birçok yorumcular sizle ilgili yorumlar yapıyor. Ama bakıyorsun, ben hep söylüyorum yani. Hata yapabilir ama algı yapamaz hakemler. Bakıyorsun haftalardır kupa maçına, ondan önceki maçlara, bu şu andaki maça bakıyorsun, Kasımpaşa maçına. Yine aynı problemler, yine aynı sıkıntılar. Bunun ne zaman önüne geçilecek? Bunun önüne geçilmesi gerekiyor artık. Taraftarın, camianın takati, sabrı hiçbir şekilde de yani inanılırlığı, güvenilirliği kalmadı. Yani başkan çıkacak kardeşim, ne yapılması gerekiyorsa senin 20-25 milyon taraftarın var. Her türlü de senin yanında olabilecek taraftar topluluğu. Beşiktaş taraftarı böyle bir karaktere sahip.
Çünkü kupa maçında da hakem kararlarını eleştirdi Beşiktaş camiası.
Eleştirildi.
Bu akşam da hakem kararlarına yönelik sosyal medyada taraftarın tepkisi var.
Ondan önce mesela Antep maçı, Zorbay Küçük, bakıyorsun Trabzon maçı. Neler yaptığını görüyoruz Okay Yokuşlu'ya, Mendy'ye. Beşiktaş maçında neler yaptığını görüyoruz. Yani birçok hakemle ilgili sadece Beşiktaş lehine olduğu zaman görmemezlikten geliyorlar. Aleyhine olduğu zaman, rakip lehine olduğu zaman koşarak düdük çalıyorlar veyahut da VAR'a da bir gitmeye tenezzül etmiyorlar. Ya bunlar kabul edecek olacak şeyler değil sevgili Cüneyt abi. Tabii ki de futbolcuların performanslarını değerlendiriyoruz, anlatıyoruz. Mesela bugün bakıyorsun sahada ilk yarı çok farklı bir ikinci yarı mücadele eden, isteyen, oyunun her alanında 10 kişi oynamasına rağmen fazla olan, pozisyon üstünlüğü olan bir takım vardı Beşiktaş. Kardeşim kusura bakmayın, sizler de maç seçiyorsunuz. Yani oyuncu topluluğuna sesleniyorum burada, sizler de maç. 11 kişi yapamadınız, 10 kişi bugün neler yaptınız?
Yani geçen hafta derbiyi kazanan Beşiktaş var.
Bilbao, bravo.
Hafta içinde elenen Beşiktaş.
Bilbao, derbi maçı, Trabzon maçı, Fenerbahçe maçı, Lyon maçı, içerideki Frankfurt maçı. Siz bunları yapabiliyorsunuz. Bu maçta da özellikle 10 kişi kaldıktan sonra ikinci yarı oyunu hükmeden, pozisyon üstünde her türlü her alanda fazla olan bir Beşiktaş takımı varken sen bunu 11 kişi yapmıyorsan, yapamıyorsan, gidip 10 kişi rakibini yenemiyorsan, 11 kişi, 9 kişi rakibini yenemiyorsan o zaman kardeşim ben hem hocayı hem oyuncuları eleştiririm, değerlendiririm. Burada hocanın da bunun önüne geçmesi gerekiyor. Buna bir çare, bir şey yapması lazım. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Şimdi Bu oyuncu topluluğu çok büyük sıkıntılar yaratır. Net söylüyorum. Bak bu oyuncu topluluğu başkan da yer, hoca da yer, yönetim de yer. Herkes yer bu oyuncu topluluğu. Ben bunu bizzat bir şekilde gördüm ve analiz ettim, yorumluyorum arkada. Çünkü istikrar olmayan yerde oyuncu topluluğunda başarı olmaz. İki maç iyi, üç maç kötü. İki maç iyi, üç maç kötü. Kaç tane futbolcu maç kaybedildikten sonra üzülüyor? Biz evimize giderken uyuyamıyorduk. Gecelerdir, günlerdir uyuyamıyorduk o maçı kaybettiğimiz zaman. Fark etmiyor hangi takım olursa olsun. Ki siz 20 milyon taraftarı temsil eden futbolcularsınız kardeşlerim. Kusura bakmayın. O zaman ne yapılması gerekiyor? Bir reaksiyon alınması gerekiyor sevgili Cüneyt'ciğim. Önümüzdeki sezon bu takıma 7 tane 8 tane net banko oynayabilecek, seni hedefe taşıyabilecek, sahada taraftarın istediği, mücadele eden, istikrar olan, pozisyon üreten. Bakıyorsun bugün pas, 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 pas ama 3. bölgeye geldiği zaman kimse sorumlu kalmıyor. 300 tane pas yapıyorsun, bir tane çalım atan, dikine oynayan Rafa'nın dışında oyuncu yok. İşte sen bu problemleri bilerek ona göre hamleler yapman gerekiyordu. Kim gitti? Musrati gitti. Ndour gitti. Ha dedim ben. Muhteşem bir 6 numara geliyor dedim. Abi bakıyorsun Ricardo diye bir oyuncu geldi. Sen geçen gün çok güzel söyledin. Sokakta görsem ben de tanıyamam abi.
Amir geldi.
Tanır mısın?
Oraya da geleceğim. Amir geldi.
Yok, Ricardo'yu hiç yani
Devşirme.
Şu an görsek tanımayız değil mi büyük
yüz olarak da tanımıyoruz.
Tanıyamazsın.
ihtimalle?
Tabii, tanır mısın mesela?
Yok, ben tanımam.
Yolda gelse merhaba ben Ricardo Beşiktaş'ın futbolcusuyum desem.
Ben tanıyamam.
İnanmam ben büyük ihtimalle yani.
Ya gerek yok ki.
Şüphelenirim, telefona falan bakarım.
Salih var orada ya.
Zaten geldiğinden bu yana 11 maç oynanmış hocam yani.
Oraya geleceğim şimdi.
Bir dakika bile süre alamaz mı bir oyuncu?
Nasıl transfer bu işte? Bak az önce ne dedim? Ndour Musrati gitti. Ha dedim daha iyi oyuncu gelecek oraya dedim. Kesin dedim plan. Çünkü başkan gelmeden önce neler söyledi? Dedi kardeşim biz problem olan yerleri biliyoruz dedi. Sağ kanat, sol kanat, sağ bek, sol bek. Gönderdiğin oyuncular. Senin takımında zaten problem var. O problemleri daha da çoğalttın sen. Alınan oyunculara bakıyorsun. Rize'de istikrarı olmayan oranın rotasyon oyuncusu geliyor. Ricardo'yu alıyorsun. Orijin mevkisi olmayan Chamberlain'i orada değerlendiriyorsun. Elinde Salih gibi bir oyuncu var ya hocam ya. Bunu nasıl görmüyorsun?
Arroyo diye bir oyuncu alıyorsun.
Yok.
Gençtir, yeteneklidir, gelecek vaat ediyordur.
Ya hep burada söyledik.
10 numara veriyorsun.
O sorumluluğu, o ağırlığı kolay mı büyük takımda 10 numara formak giymek ya?
Nerede?
O ağırlığı alabilmek kolay mı? Anadolu takımlarında bile 10 numarayı giydiğin zaman taraftarın beklentisi senden çok oluyor bu sefer. Sen onu kaldırabilmen gerekiyor ki bunu bilen, futbolun içinden gelen insanlar bunu öğretmiyor mu, söylemiyor mu? Kardeşim bu adama 10 numara veriyorsunuz da bu adam karşılayamazsa çok büyük tepkilerle karşılaşırız. Bunları söyleyen birisi yok mu o başkanın etrafında? O futbol akılları dediğimiz ulemalarından bir tanesi hiçbir şekilde başkanı uyarmıyor mu? Hadi onu da geçtim bir kenara ya. Her şeyi geçtim. Ya elinde...
Allah'tan Mert iyi, yoksa kaptanlığı da vereceklerdi herhalde Arroyo'ya.
Evet. <laughs> Elinde senin.
Ya 10 numarayı vermek bu kadar tırnak içinde ucuzsa o zaman verin kaptanlığı da.
Ya ben işte 10 numara, 10 numaranın bir ağırlığı vardır. 10 numara giydiğin zaman abi maç alacaksın. Sonuç üreteceksin. Rafa gibi bir oyuncuya ver 10 numarayı kimse yadırgamaz. Helal olsun der.
Zamanında kavgalar çıkıyor diyor 10 numara için.
Tabii canım ya.
Fenerbahçe'de Tanju Çolak transferi sonrası hatırlayalım.
Tabii.
Çıkan kavgaları Oğuz'la Tanju arasında. Günlerce biz konuşmuştuk.
Ya Beşiktaş taraftarı sahada top oynayan takım istiyor Cüneyt abi, artık sıkıldı, kaldıramıyor bunu.
O forma numaraları, o bu falan, tamam onlar da bir kenara. Kesinlikle katılıyorum, o genç oyuncuya bir kere çok büyük ağırlık verdiler. Ama sen yani artık bu saatten sonra önümüzdeki sezon bir yapılanma içerisine gireceksen ben bunu kabul etmiyorum. Ya işte kontenjan dolu, oyuncular gitmek istemiyor. Bunu bahane üretip de gelecek hangi yönetim olursa olsun ben kabul etmiyorum kardeşim. Ben önümüzdeki sezon hedefe giden, şampiyonluğa oynayan, son ana kadar o şampiyonluk yarışında olan bir takım görmek istiyorum sahada. O karakteri koyacak oyuncu topluluğu görmek istiyorum sahada. Bakıyorum abi, senin elini Cunti olsa Cunti ile oynadım. Ernst olsa, Atib olsa tamam diyeceğim. Salih'i kulübede beklet diyeceğim. Ama kardeşim <laughs> Hacı Ahmetoviç, Chamberlain, Ricardo var. Salih 3. orta saha olarak.
Bir 11'i alalım. Güvenç hocama da hem soralım. Beşiktaş'ın 11'i üzerinden gidelim o zaman hocam. Yani Beşiktaş bugün neden puan kaybetti?
Şimdi bak.
Bir 11 doğru muydu? Oradan başlayarak size pası atalım.
Tamam.
Beşiktaş bugün Kasımpaşa deplasmanında işte 11 hocam. Mert Masuaku, Emirhan Paulista Svensson, Jason Chamberlain, Mario Muci, Rafa Silva, Immobile.
Ya ben oraya bir gelebilir miyim?
Tabii hocam buyurun, daha da güzel olur.
Mayın yok değil mi oralarda?
Dikkatli bas hocam sen.
Ya bak Beşiktaş'ta, bak şimdi Beşiktaş'ta bir tek bir şey yapılacak.
Ben de sorularımı burada sorayım size.
Bir tek. Şimdi Galatasaray maçından evvel dedim ki Beşiktaş bu Rafa Silva'yı burada 3 tane orta saha, yani böyle 10 numara.
Buyurun hocam. Evet.
Burada oynadığı müddetçe Beşiktaş'ı var ya.
Hocam böyle inersek orası kırılabilir.
Pardon.
Evet, hem de elektrik çarpmasın.
Şimdi kimi Okan diyor ya buraya zaten Gedson var. Buraya kimi alırsan al. Bu Rafa Silva burada oynadığı zaman Beşiktaş zor maç kazandı.
Hocam Chamberlain'den memnun musunuz oyunundan?
Kazanamaz. Ya fena değil. Burnun bak şunu.
Hayır hayır, elinizde Salih var, Amir Hacı Ahmetoviç var.
Salih varken Salih oynar.
Tercih etmez misiniz?
Şimdi zaten bak maçın sonunda Gedson'a Salih oynadı. Takımın şeyi değişti 10 kişi. Gedson Salih. Salih hem arkaya geliyor.
Organizasyon değişti değil mi hocam?
Hem ya attığı pası var ya. Ya Messi atsa vay anasını dersin. O şey var ya Amrabat bir pas attı. Öyle kötü yani öyle fazla da değil. Vay anasını dediler. Yere göğe çıkaramadılar. Ya bu Salih'in attığı pas var ya. Ya 10 numara ya. Herkes atamaz onu. Yani benim diyen o majör ligdeki adamlar zor atar yani o pozisyon. Neyse. Şimdi burada bak tekrar söylüyorum. Bu Rafa Silva'yı buraya alacaksın. Mario'yu buraya koyacaksın, bitti. Veya Mario'yu buraya koyacaksın. Bunun yerine de Salih.
Hocam elinde Rashica var. Kalsın Rafa Silva yerinde. Al Rashica'yı buraya. Mario oynatma, Muçi'yi de sola al.
Yok yok hayır hayır. Hayır, bu orta sahada bir kişi olacak fazla. Yani bak şimdi birisine telefon.
Rafa'yı niye kanata atıyorsun hocam?
Kanat niye kanat? Bir dakika, Barış nerede oynuyor? Kaç tane pozisyona girdi Fener?
Hocam Rafa kendisi de çok orada hazmetmiyor oynamayı.
Bir dakika bir dakika. Fenerbahçe maçında Barış, Galatasaraylı Barış, tamam mı?
Hocam Barış'ın
Rafa ile Barış şimdi farklı
Bir dakika bir dakika. Bir dakika.
özellikleriyle Rafa'nın özellikleri bir mi?
potansiyelde.
Bir dakika şimdi. Ya ne demek ya, Rafa ondan 10 kat daha iyi. Şimdi Rafa şey, bir dakika ya hayır.
İşte daha iyi, forvet arkası da daha iyi ama hocam.
Hiç o zaman Beşiktaş galip gelemez. Bitti.
Tamam hocam, bir dahaki programa forvet arkası ve kanat oynadığı maçların istatistikleriyle belgeyle gelirim.
Bunun niyeti bak. Olma ya olmaz, oyunu yenemezsin. Bak gene yenemezsin. Şimdi bak Fenerbahçe maçına ben Serdar aradım beni futbolcu. Bak kardeşim bunu burada da oynatırsan yenemezsin dedim. Orada Salih, Hem de Emre Sati kim Gedson oynadı. Fenerbahçe'yi yendiler. Şimdi ondan sonra gene bu düzene girdi. Adana Demirspor'a gittiler, yenildiler. Şimdi burada dedim ki ben maç oynarken bir baktım benim bir kardeşimiz var. Tamam mı? Ya ne olur hocam falan filan dedi. Bir bankada da müdür falan. Dedim ki yine bir şey olmaz. Beşiktaş dedim yenemez. Çünkü Rafa Silva gene burada oynuyor. Birisine telefon açtım Beşiktaş camiasından. Başkana çok yakın. İsim vermeyeceğim. Hocaya da yakın. Ya ne yapıyorsunuz dedim ya. Ya geçen maç Galatasaray maçını görmediniz mi dedim. Göztepe maçında dedim 10 kişi kalana kadar istatistiklere bakıyorsun. 3 misli şeyden iyi, Göztepe'den iyi. 10 kişi kalana kadar. Niye aynı çıkmadınız?
35 dakika.
Ya diyor o zaman 4-6-0 oynadık. Şimdi Immobile oynatınca diyor Rafa Silva'yı buraya aldık. Bak şimdi. Şimdi
Ya ben mi yanlış biliyorum? Rafa Silva kanatta mı daha iyi oynar?
ya kanatta oynamayacak. Ya
Merkezde mi daha iyi oynar?
Hocam sana göre kanatta mı daha etkili olur orada 10 numarada mı?
Ya hocam söylüyor zaten
Forvet arkası.
kanatta
Yok.
kanatta diyor da
oynamayacak ya. Allah Allah bak.
Benfica
benim bildiğim.
Hocam.
kariyerinde kanat ve
Ya kanatta oynamayacak. Allah kızıyorum.
Nerede oynayacak? Bir dakika hocam şimdi.
Düğünlerde oynayacak. Diskolarda. Ya kanat bir dinleyin bir bitireyim.
Niye kızıyorsun hocam? Sakin ol ya.
Ya Allah bitireyim. Ya Barış burada oynamadı mı Barış şurada?
Sinirlenme hocam. Biz kardeşiniz senin ya. Tamam. Tamam.
Burada başladı mı Barış?
Hocam Barış'ın fizik gücüyle Rafa Silva'nınki aynı değil ki.
Bir dakika. Ya bir dakika. Kaç tane pozisyona girdi Galatasaray Fenerbahçe maçında? İlk golde burada Barış var. Direkten döndü Barış var. Buraya Barış var. Karşı karşıya.
Hocam Barış'la Rafa aynı özellikteki oyuncular mı ya?
Ya daha iyi bu.
Yok bilmediğim için soruyorum hocam.
Ya bu sol açık oynamayacak ya.
Bence değil.
Adamı buraya koy.
Siz daha iyi bilirsiniz.
Adamı ya fark etmiyor. Bunu gene buraya koy. Sol açıksız oyna.
Hocam Barış'ı koyarsınız oraya.
Dizilişi nasıl yaparsın?
He?
Dizilişi.
Yıka yıka gider.
Dizilişi.
Ya diziliş falan yok kardeşim. Bunu buraya al o kadar. Bu da burada dursun. Bitti.
Ha, Mario'nun olduğu yere Rafa'yı al. Değil mi? Mario'yu da içeri alıyorsun.
Evet. Kanada alıyor.
Mario'yu buraya al. Rafa'yı da burada dursun. Darılır mı?
Tamam, nasıl? İki tane aynı yerde nasıl duracak hocam? Sağ bek sağ taraftan çıktığı zaman kim takip edecek onu?
Kime?
Sağ beki rakip takımı.
Burada 3 tane adamı niye koyuyorum ben?
Tam da oyun terste bir anda terse döndü. Ne yapacaksın?
Ya bu Allah Allah burada sol bek var bilmem ne var.
Hocam olmaz öyle. Yapma gözünü seveyim hocam.
Ya Galatasaray maçını nasıl yendin?
Rafa'yı yerinden oynatırsan ben sana bir şey söyleyeyim. Burada en büyük problem ne biliyor musun?
Galatasaray maçı.
Rafa'nın çevresine iki tane iyi kanat koy.
Ya
Ön tarafta da santrafor Osimhen'i bak seyret neler.
olmaz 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 unut.
Yok hocam Allah aşkına ben katılmıyorum.
Öyle olmaz. Sen burada Allah'a bir canı koy.
Kesinlikle katılmıyorum sana hocam.
Şu iki tane adam Rafa burada oynadım dedi. Beşiktaş çok, çok zor maç alır. Bu burada oynamayacak.
Ya hocam şimdi sen
Ya Rafa Silva anlamıyorum ben. Ya Rafa Silva niye burada? Burada koyma. Yani sola bir dakika.
nereye koyacaksın? Oraya koyma diyorsun, az önce oraya koy diyorsun.
Galatasaray maçında.
Kenara kenara.
Şimdi oraya koyma diyorsun hocam.
Bir dakika ya Galatasaray maçında nereden attı golü Rafa Silva?
Ben çekiliyorum hocam. Sahnesi.
Rafa Silva nerede oynadı Galatasaray?
Nerede attı golü?
Fark her yerde serbest hocam.
E tamam öyle oynayacak.
İşte orada hür bırakacaksın onu. Bir yerde esir bırakırsan o adam istediklerini yapamaz.
Ya
Rafa Silva'nın orijin mevkisi orası. Oradan alıp başka yere koyar.
hayır ya.
Yok bak burada 9 oynuyorsa kanatlara koyduğun zaman 7 oynar hocam.
Ya nereden attı golü? Bir dakika. Ya Galatasaray maçında nereden attı golü?
Yapma gözünü seveyim.
Buradan attı.
Ya golü atıp atmama. Orada boş alan buldu, oraya koşu yaptı.
Tamam gene öyle koşacak.
Sen şimdi sol kanat. Tamam da forvet arkası oynat. O yine oralarda senin önündeki adamlar hareketli olup ona boş alan yaratırsa oralara iyi giriyor Rafa. Sen Rafa'yı kalkıp sol kanat oynatıp da olmaz ki.
Ya Galatasaray maçında kim vardı ki onun önünde?
He?
Kim vardı önünde boş alanları yaratan?
Rafa nerede oynuyordu?
Kim vardı?
Nerede oynuyordu Rafa Galatasaray maçında?
Hocam o maçta 4-6-0'dı.
Ya sıfır burada gene aynı oynayacak.
Santrafor yoktu.
Tamam sol kanatta oynamıyor işte, onu anlatıyorum ben de.
E tamam ben sol kanatta mı oynasın mı diyorum ya.
Sen diyorsun ya Mario'nun olduğu yere koy. Demedim az önce Mario'nun olduğu yere koy.
Ya Mario'nun orada yere koydum. Ben Mario'yu buraya al. Bu gene burada oynasın diyorum. Sen bana ne diyorsun ya? Duvara mı anlatıyorum? İnanamıyorum. Ya diyorum ki bu adam serbest oynayacak gene burada.
Tamam okey.
Serbest oynayacak.
Tamam.
Buraya gidecek, oraya gidecek, sola gidecek, sağa gidecek. Mario burada oynayacak. Bitti.